Selam dostum, hoş geldin. Ben Atıf. Burası da benim oyun kanalım. Bugün seninle beraber yine yeni yeniden otogar moduyla oynayacağız. Bu sefer Köstence'den Bükreş'e gideceğiz. iki yüz otuz kilometrelik bir yolumuz var. Eğleneceğiz. Kazalar yapacağız. Bolca da ceza yiyeceğiz büyük ihtimalle. Beni ve kanalımı ilk defa keşfettiysen hemen aşağıdan abone ol butonunu bir kere tıklamayı unutma. Video sonunda da videoyu beğenirsen de bir like'ını alırım dostum. Şimdi aracımızı biz çalıştıralım. Çok güzel. Arka taraf müsait. Harika. Koltuğumuzu düzenlediğimize göre çıkabiliriz yola. Tabii ki havalı kornamız olmadığı için şimdilik bunu böyle idare edeceğiz artık. Yapacak bir şey yok. Çok hafif bir U yapacağız burada. Sonrasında güzel. Kontrollü bir dönüş oldu en azından. Güzel. Ana yola çıktığımıza göre artık buradan up uzun bir gidişat yapabiliriz derken bir kavşak daha var. Haydi bakalım. Arabayı bilerek çok hareketlendirmiyorum. Sağ tarafımız, sol tarafımız müsait. Tamamdır. Ve Bükreş tabelasında gördüğümüze göre doğru yoldayız demektir dostlarım. Direksiyon çok fazla titriyor. Sağ şerit müsait.
Sayın konuklarımız, şehirler arası yolcu taşımacılığında huzur, emniyet, güven ve konforun simgesi haline gelen aracımıza hoş geldiniz. Otobüsümüz, cep telefonu görüşmeleriniz için özel teknik donanıma sahiptir. Cep telefonlarınızı sessiz konumda olmak üzere açık tutabilirsiniz.
Otobüs çok güzel tıslıyor.
Seyahatiniz süresince açık büfe ikram servisimiz hizmetinizde olacaktır. İsteklerinizi yolcu panelinde bulunan kırmızı çağrı butonuna basarak kabin görevlimize iletebilirsiniz. Yol koşulları gibi kontrolümüz dışındaki nedenlerden dolayı oluşabilecek sarsıntılar yüzünden düşüp kırılabilecek, size ve diğer yolcularımıza zarar verebilecek eşyalarınızı lütfen tavan raflarına koymayınız.
Çayım vardı benim ya. Muavin uyuma.
Kaptan, kaptan yardımcımız ve kabin görevlilerimiz siz yolcularımıza iyi yolculuklar dileriz.
Bir anda fazla sağ şeride geçti zannettim. Çayı bir hı-, hışımla <laughs> hörpürdettim, yandı içim valla.
Sayın konuklarımız, bütün koltuklarda emniyet kemeri bulunmaktadır. Ön sıra ve arka kapı girişindeki koltuklarda oturan konuklarımızın kullanması yasa gereği zorunludur.
Kullanın abi, kullanın. Peş peşe geliyor anonslarımız.
Sayın konuklarımız, ikram servisimiz başlamak üzeredir. Koltuklarınızı dik duruma getirip servis sehpalarınızı açmanız önemli rica olunur.
Önemli rica olunur.
Afiyet olsun.
Muavin bir çay alayım ben be. Cam bardakta olsun mümkünse. Teşekkür ediyorum. Afiyet olsun. Geçmiş olsun. Çok tatlı bir yol ya. dört yerine iki alırsan arabayı şanzımanı eline alırsın ondan sonra. Ulan ben geçerim kapatırsın bak, yapma. Heh.
Ben gerçek hayatta da bu gişelerden çok hızlı geçiyorum. Hiç yavaşlamıyorum ya da durmuyorum gibi bir şey aslında çok. Devam, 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 devam. Hız limiti elli gerçi ama. Çok sıcak dostlar. Abi biz hep böyle elli ile mi gideceğiz burada ya? Artık hızlansak mı, ne dersin? Azıcık hava girsin içeriye ya. Babacım benim elli de bu adamlar niye bu kadar hızlı gidiyor? Ayrım mı yapıyorsunuz? Nedir? Hayırdır ya? Hadi. Hadi hadi. Gazı köklüyorum ben birazcık ya. Köklemiyorum. Bu sefer ceza yemeden bitirmek, bitirmek istiyorum bu turu. Tren mi o ilerideki? Harbi tren gibi duruyor. Abi ben elli ile gidiyorum tırsaraktan, adam nasıl hızlı gidiyor böyle? Oho, işimiz var vallahi bizim burada ha. Biter mi lan böyle yol? Hadi babacım hadi. Resmen develerle giden kervan gibiyiz şu anda. Abi hadi ya. Geç artık şu hız sınırını. Hayır, zorlamak istemiyorum. Ondan sonra durduk yere rızkımızdan oluyoruz. Evimize ekmek götüremiyoruz. Kaç bölümdür. Hakikaten ha, karın tokluğuna çalışıyor olduk ya. Hadi babacım. Hadi babacım. Hala elli. Türkiye'nin her yerinden diyor ama biz Bulgaristan şey e, Romanya'dayız. Abi bu hız limiti bir tek bana mı var cidden ya?
Harbi diyorum hala ellide hız limitimiz var ya. Nasıl olacak bu iş? Ya basıyorum ben biraz ya. Bu ne abi? Saydınız mı kaç dişliydi de? Vallahi vitesteki bütün dişleri yine saydırdık. Ya o ceza yemesek bari ya. Buralarda hızlanmak zorundayım. Çok yavaş kaldık ya. Halen daha elli ile gidiyoruz. Yani elli ile gitmemiz gerekiyor halen da. Bitti bitti. Şehir merkezi falan kalmadı. Niye hala elli oğlum? Oyun takıldı mı acaba? Bug'a mı girdi la? İşlerim çok yoğun olduğu için arkadaşlar yorgun geliyorum. Ama video atarken inanın bazen hani şoför esniyor ya, cidden ben de esniyorum. Böyle müthiş bir yorgunluk çöküyor. İnanın şu çay çoğu zaman beni ayakta tutan şey oluyor. Güç kaynağım. Oh be. Ama tabii yine uyarı geldi bize. Teslimat yapılmadı vesaire falan fındık fıstık. Şu müziği kapatmam lazım. Arabayı boşa almışım lan. Bir anda müziği duyunca modum düştü. Yanlış. Bükreş'e geldik. Oyundaki müzik sesi çok yüksek ya. Benim bunu iptal etmem lazım. Teller çok hızlı geçtiği için kuş gibi gör- görünüyor. Vallahi ben kuşlar uçuyor falan zannettim. Adım adım Bükreş'e doğru yaklaşıyoruz artık. Kaldırımı sıyırdık resmen ha.
Kaç kilometre kaldı bakalım. on iki kilometrelik bir yolumuz kaldı. Sıkıntı yok, geldik. Bükreş'i keşfettik. Balkan şehirlerinden on tanesini keşfettik. Bükreş merkezdeyiz. Oldukça iyi bir seviyede geldik bence ama umarım siz de zevk almışsınızdır bu bölümden. Tabii şehir içinde bir hız limiti var, geçmemek lazım. Güneş de tam böyle gözümüze gözümüze vuruyor. Ve otogara yavaş yavaş yaklaştık.
Sayın konuklarımız, sizlerle birlikteliğimizin sonuna gelmiş bulunmaktayız. Aracımızdan ayrılmadan önce eşyalarınızı kontrol etmenizi, varsa bagaj fişlerinizi hazırlamanızı önemle hatırlatır, esenlikler dileriz.
Tamam, çok iyi olmadı belki ama. Hop. Şu şekilde bitirelim. Evet dostum, bir bölümünden sonra geldik. Umarım video ve seri hoşuna gitmiştir. Beğendiysen beğenmeyi ve yorum atmayı unutma. Kanala abone değilsen abone olup ailemize katılabilirsin. Kendine çok dikkat ediyorsun. Bir sonraki bölümde buralardan bir yerden devam edeceğiz. Bir sonraki bölümde görüşmek üzere. Bay bay.